Ve Yönetim ve Organizasyon Kongresi'nin e, heyecanını ekranlarınıza getirmeye çalışıyoruz. Bugün aslında kongrenin metodoloji seminerlerini de düşünürsek üçüncü günü bildiri sunumları başladı ve tabii ki de birazdan bildiri sunumunu yapacak çok değerli bir konuğumuz da stüdyomuzda şu anda Mehmet Çubukçuoğlu, T U I Blue Palm Garden'dan. E, merhabalar, hoş geldiniz Süleyman Demirel Üniversitesi'ne, Isparta'ya.
Merhaba efendim, merhaba.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Biraz heyecanlıyım. <laughs> Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Aslında bizler de zaten e, kongre başlamadan önce bu heyecanımız vardı ama kongre başladıktan sonra biraz daha arttı ve hala devam ediyor. Öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
Peki, tabii ki efendim. Ben eee, bir otelciyim uzun yıllardan beri. Eee, Almanya merkezli, dünyanın en büyük tur operatörü olan T U İ'nin otellerinden bir tanesinin genel müdürlüğünü yapıyorum. Otelim Manavgat'ta.
Hı hı.
Eee, yaklaşık otuz yıldan beri bu şirkette çalışıyorum. Son on üç yıldan beri de bu otelin genel müdürlüğünü yapıyorum.
Hı hı. Evet.
Otelin T U I Blue Palm Garden Oteli.
Hı hı. Bugün bir bildiri sunacaksınız.
Evet.
Ee, öncelikle e, bildirinizle alakalı neler söylemek istersiniz? Biraz konudan bahsedelim.
Tabii. Efendim geçen sene e, Antalya Bilim Üniversitesi'nde yüksek lisansımı tamamladım. Hocam sağ olsun e, tez danışmanım beni davet etti. E, Beraber bir bildiri hazırladık ve bildirimiz kabul edildi. Teş- e, e, efendim bildirim, e, daha doğrusu tez konum e, e, teknolojinin, otellerde kullanılan teknolojinin misafirlere olası misafirlerin e, memnuniyetine veya e, misafirlerin e, sadakatine veya marka imajına olan etkileriydi. Bununla ilgili bir sunum olacak.
Hı hı.
Yani otellerde kullanılan teknolojinin nasıl bir etkisi olduğu ile ilgili bir sunum efendim.
Hı hı. Hı hı. Aslında siz e, iş dünyasında da varsınız ve şimdi e, hı hı, ve tabii ki birçok kişiye hitap ediyorsunuz ama tabii burada bir akademi e, camiası var ve alanında uzman, e, işin duayeni olan hocalarımızla bir arada olmak gerçekten heyecan.
Tabii, çalışmaya devam ediyorum. Aynen. Aynen. Evet. O yüzden heyecanlıyım zaten.
<laughs> Neler hissediyorsunuz biraz?
<laughs>
Yani daha çok sunum konusunda mı heyecanlısınız yoksa test konu, e, konu açısından mı, gelecek sorular konusundan mı sizi heyecanlandıran durum nedir?
Ya sunum konusunda heyecanlı değilim çünkü bu sunumu daha önce birçok farklı üniversitelerde öğrenci arkadaşlarıma sundum, bizim şirketimiz içerisinde arkadaşlarımıza sundum.
Hı hı.
Ya sunumla ilgili bir heyecanım yok ama tabii kendisini çok yetiştirmiş olan büyüklerim ve hocalarımın yanında benim bilgilerim çok çok sınırlı tabii ki. Ondan dolayı biraz heyecanlıyım.
Hı hı.
İnşallah zor soru sormazlar bana.
<laughs> Peki ilk katıldığınız yönetim ve organizasyon kongresine.
<laughs> Evet efendim. Evet, doğrudur. Hı.
Peki hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Umarım güzel bir başlangıç olur.
İnşallah efendim.
Ee, organizasyonu nasıl buldunuz?
Çok teşekkür ederim. Süper, süper. Çok iyi buldum.
Hı hı hı.
Çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Rica ederim.
Hocama da tabii tekrar teşekkür ediyorum.
Hı hı.
O sağ olsun beni davet etti.
Evet, hocamızın da ismini belirtelim.
İnşallah Ömer Turunç hocam, e, Profesör Doktor Ömer Turunç hocam Antalya Bilim Üniversitesi'nden Beni davet etti.
Hı hı. Aha, Ömer hocamıza da buradan selamlarımızı iletelim. Kendisi kamera arkasında olsa da buradan en azından duymuş olur. Ee, bir organizasyoncu olarak aslında hani otel dediğimiz noktada e, evet organizasyonun göbeklerinden bir tanesi aslında işletme olarak baktığımızda mesleki durumda e, ve sizden de organizasyon konusunda böyle güzel e, övgüler almak gayet iyi. E, umarım gayet güzel bir bildiri sunumu geçer.
Sağ olun efendim. İnşallah efendim.
E, umarım heyecanınız güzelliklerle <laughs> devam eder.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, var mı son olarak söylemek istedikleriniz?
Çok teşekkür ediyorum. Size de e, teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum efendim size de.
Çok teşekkür ederim.
İyi günler, iyi kongreler.
Çok sağ olun. Ee, ve e, bizimle birlikte stüdyoda değerli isimleri ağırladığımızı söylemiştik. Bu bölümde ise Mehmet Çubukçuoğlu bizlerle birlikte oldu. Bildiri sunumunda kendilerine başarılar dileyelim ve bizler bildiri sunumlarının ikinci gününde İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde bulunan stüdyomuzda değerli isimleri ekran, ekranlarınıza yansıtmaya devam edeceğiz.